Kanka. Efendim kanka. Kanka biz buradan nasıl çıkacağız? Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, görünmez adam hani bizi yakalamıştı ya. Evet kanka. İşte onun hapina, hapishanesindeyiz. Kanka hızlıca çıkmamız lazım. Tamam kanka. Ha, çıktım ben. Ben de çıktım kanka. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle kanka. Benimki var ya önden çekişli. Benimki de arkadan itişli kanka. Kanka bir basıyormuşum of of of. Kanka neden havalar böyle çok şey e, kapalı? Nane yedik. Evet kanka, nane yediğimizin resmidir. Evet kanka. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle kanka. Senin tekerler neden böyle çok ses çıkartıyor? Bilmiyorum ki kanka. Benimki birazcık çıkartıyor. Bak. Seninki, seninkine bakalım. Bakalım kanka. Ama tam offroadluk ses değil mi? Evet kanka ya, evet evet. Kanka bak egzozum çok iyi. Vun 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 vun. Kanka. Ne oldu lan? Kanka bayıldım. Bir sürü duman çıktı lan. Vallahi mı kanka? Vallahi kanka. Ne yapacağım lan? Muayeneye götüreyim. Bir saat sonra. Kanka burası neresi? Aa, dedi. Birisi bana dokundu kanka. Bana da kanka. Neden dokundu? Benim benzin yerime. Benimkinin de kaputuna. Ne benzinim bozduysa. Benim de ne kaputumu bozduysa kanka. Öyle yapmış olabilir kanka. Benimkine baksana bir. Bakayım kanka.
Ne yapıyorsun teyze? Ne oluyor lan? Teyze sana bir şey söyleyeyim mi? Benzini akıtmışsın sen. Bozmuşsun bozmuşsun. Ulan görünmez adam. Bak. İsmini öğreneyim. Polise şikayet edeceğim. Teyze benimkine de baksana. Teyze ne oldu ya? Kardeşim bir sürü duman vardı vallahi. Bayıldım bayıldım. Ne yapacağımı anladım ben. Al. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle kanka. O görünmez adamın ismini öyle bir öğrenip onları onu polise şikayet edin. Doğru söylüyorsun kanka. Dur şu arkalara gideyim. Abuzettin kıllı bacak mı? Kanka hani Abuzettin kıllı bacak diye bir şarkı vardı ya. İşte bu şarkıyı o adam yapmış ha. Ses çıkart bakayım. Abuzettin kıllı bacak. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle kanka. Uyan. Eh? Arkana bakmadan topukla. Tamam kanka. Sen buradan ben buradan. Kanka ne hızlı geldik be. Ben senden daha önce geldim. Yo ben senden daha önce geldim. Yorumlara yazsınlar. Abicim. Kim daha hızlı geldi yorumlara yazsın. De. Öyle de kardeşim öyle öyle. Yoksa kamerana bir tekme atarım. Kameranın uçar. Kanka doğru söylüyorsun. Evet kanka doğru söylüyorum değil mi? Yok kanka ya yanlış söylüyorsun yanlış. Gel kanka en çok kimin en güzel kimin kaldırıp giderse o kazanır. Tamam tamam kanka.
Oo, ben dayanıyorum. Benim arabam daha değilmiş. Bunu öğrendik. Evet kanka. Kanka sorak mı? Video kaç dakika oldu? Tamam kanka. Abicim video kaç dakika oldu? Evet evet. Video kaç dakika oldu? altıya yirmi bir. altı dakika yirmi bir saniye mi ne? E işte öyle kardeşim. Tamam baba. <laughs> Oo, arabam cilalı. Kanka sana bunu söylemeyi unuttum. Ben arabamı cila sürdüm. Parlıyor parlıyor. Kanka benimki, ben de kendime sim sürdüm, bir de cila sürdüm. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş kanka. Benimki nasıl olmuş? Benimki nasıl olmuş? Mük mük mük. Doğru, doğru söylüyorsun kanka. Ben de öyle zannediyorum. Kanka sen bir şey söyleyeyim mi? Söyle kanka. Hız yarışması. Okey. Kanka ben bin iki yüz bastım. Ben de kanka yüz on beş bastım. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Benim en çok bastığım gün kaçtı biliyor musun? Ya da ben gazımı söyleyeyim. E, kaç bastığımı söyleyeyim yani. Kanka ben iki bin dört yüz basıyorum. Sen kanka kaç basıyorsun? Kanka benim ben üç yüz yirmi basıyor. Kanka seninki de iyiymiş he. Vallahi iyi kanka. Kanka şuraya baksana. Bakayım kanka. Ne olmuş orada? Ne var? Abi çangalı bacak var kanka. Kanka donki bizi görmesin. Tamam kanka. Saldır. Anneciğim. Ev. Ev. Dur. Ne oldu lan burada? Lan durmuyor araba. Lan Abuzittin bırak lan beni. Vıtı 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 vıtı. Kanka uyan. What?
Aha Abuzittin gitti. Kanka. Benim adım ne biliyor musun? Ne kanka? Benim adım Honda. Senin adın ne? Benimki de Sıhak. Kanka ne biçim söyleyemiyorum. Sı Hakmış. Evet evet kanka. Sıhak. Ama biz söyleyemiyor biz söyleyemiyormuş olabiliriz. Evet kanka, e, bizim İngilizcemiz yok. Evet kanka. <laughs> Kanka benim jantlar mük. Mük mük. Benimki kük. Kanka senin arkana bakayım mı? Lan sen arkaya süspansiyon mu yaptırdın? He kanka. Yanlara gidiyor benim tekerlek. Arkadaşlar da görsün. Arabanın arkasına biri binince daha da çok oluyor. Tekerleklerim kırabilirdi. Kırılabilirdi. Oraya bindirmiyorum. Yani ayak basmıyorlar bile. Basınca kırılır diye basmıyor. Kanka sen bir şey söyleyeyim mi? Söyle kanka. Sesin değişmiş. Vallahi mi kanka? Abuzi kanka. Sana bir şey söyleyeyim mi? İçine ne girmiş biliyor musun? Ne? Hiçbir şey. Eee, Abuzittin ne yapıyorsun Abuzittin?